Saygıdeğer Pazarlı hemşehrilerimiz, il genelinde yapmış olduğumuz zamlara hayır, bezduk, darlandık basın açıklamalarımızın dördüncüsünü bugün Pazar ilçemizde yapıyoruz. Her yerde yapmış olduğumuz gibi öncelikli olarak bu basın açıklamalarımızın sloganlarını birlikte tekrar ediyoruz. Zamlara hayır.
Zamlara hayır.
Bezduk.
Bezduk.
Darlandık.
Darlandık.
Bezduk.
Bezduk.
Darlandık.
Darlandık.
Basın açıklamamıza katılan herkesi saygıyla selamlıyorum.
Çok bezduk, çok, çok, çok.
Hepimiz ortak bir noktada buluşuyoruz. Çünkü hepimiz zam mağduruyuz. Üst üste farklı ilçelerimizde iğneden ipliğe her şeye sürekli olarak zamların yapılmasına karşı sesimizi yükseltmek için basın açıklamaları yapıyoruz. Bugün de buradayız. Yarın saat 13'te Ardeşen'de Akbank önünde buluşuyoruz. Çarşamba günü saat 13'te Güneysu'da ilçe binamızın önünde, cumartesi günü de saat 13'te Kalkandere ilçemizde basın açıklaması yapacağız. Ayrıca 14 Ocak Cuma günü de saat 13'te Rize'de Demokrasi ve Cumhuriyet Parkı'nda EYT mağduru arkadaşlarımızın sorunlarını dile getireceğiz. Rize'mizin her yerinden vatandaşlarımızla birlikte zamlara hayır, yeter, bezduk, yeter, darlandık demeye devam edeceğiz. 6 ay önce de gene pazarda bu meydanda bir araya gelmiş ve zamlara karşı sesimizi yükseltmiştik. Çayda sömürüye son demiştik. O zaman burada zamlara karşı sesimizi yükseltmezsek daha da yüksek zamlarla karşı karşıya kalacağımızı söylemiştik. Zamlara karşı tepki vermek ve her gün artarak tepki vermek zamları engelleyecek en önemli unsurdur. Ne kadar çok mücadele edersek, ne kadar çok sesimizi yükseltirsek yapılan bu zamları geri aldırma şansına sahip olabiliriz. Değerli vatandaşlarımız, zamların nedeni ne dolardır ne de dış güçlerdir. Zamların temel nedeni kötü yönetimlerdir. Kötü tarım politikasıdır, kötü sanayileşmedir, plansızlıktır. Hepimiz gördük, yaşadık. Dolar fiyatı düştü ama yakıt fiyatları arttı. Rize'de ekmek fiyatları 3 TL oldu. Bu gidişle ekmek yakında 6 TL'ye kadar çıkabilir. Çünkü AKP döneminde tarım ürünlerinin neredeyse tamamını yurt dışından ithal eder olduk. Düşünün, çay üreticisi olmayan Azerbaycan'dan çay bile ithal ettik.
Elektriğe %100'den fazla zam yapılmıştır. Bu Cumhuriyet tarihinde bir kalemde aynı anda yapılan en yüksek zamdır. Bu gidişle yakında gaz lambaları evimizdeki yerini alacaktır. Zamlar bu hızla devam ederse de mumlar yeniden baş köşeye oturacaktır. Biraz daha eskilerimiz hatırlar. Eskiden demokratlar vardı. Demokrat lambalarımızla bir yerden bir yere gidebiliyorduk. Yapılan zamlar sonunda vatandaşlarımız ısınamaz, aydınlanamaz, karnını doyuramaz hale gelmiştir. Nerelere nasıl zamlar geldiğini söylememize gerek yok. Sürekli zam oluyor. Bir esnafımız vermiş olduğumuz bilgilerin eski bilgiler olduğunu söyledi. Vallahi dedi, yeni bilgilere yetişemiyoruz. Çünkü sürekli olarak zam yapıyor. Bir broşür hazırlasak, broşürde bir zam oranı versek, daha broşürü baskıya vermeden fiyatların değişmiş olduğunu görüyoruz. Ekonomi nasıl deyince kendi gözlerindeki mutluluğu adres gösterenlerin ülkemizi getirdiği nokta budur. 2021 yılı enflasyonu %36.08, üretici fiyatları ise %79 olarak açıklandı. Anlamı vatandaşlarımız 2021 yılında %36 daha da yoksullaştı. Çay üreticilerimiz ise %60 daha yoksullaştı. Gübre fiyatları 2021 yılına göre en az 4-5 kat artmıştır. Buradan çay üreticisine sesleniyoruz. Sakın gübre atmayız demeyin. Gübre atmamanız demek çay ithalatının önünü açılması demektir.
Nasıl alalım o gübreyi? Pahalı, pahalı.
Aksine hükümetten gübre desteğinde bulunun. Çay Rize'nin geleceğidir. Devletin görevi çay üreticilerini desteklemektir. Hemen her ürüne yapılmıştır. Ama bu son zamlar değildir. Aksine çok daha yüksek zamlar kapıdadır. 2002 yılında enflasyonun belini kıracağız diye iktidara gelenler enflasyonu daha da çok arttırdılar. Saray hükümeti 2021 yılını Rabbimiz yardımcı olsun ve bir bakanın bu işleri bize Allah yaptırıyor veciz sözüyle kapamış olduk. Ayrıca çayını bir yıl vadeyle satan çay üreticisinin uğramış olduğu zararı da hesap ediniz. Asgari ücretlere %50 zam, memurlara %30, memur emeklilerine %27,5, Bağkur ve sigorta emeklilerine %25 oranında zam yapıldı. Bir de en düşük emekli maaşı 2500 TL oldu.
Sigara parası.
Çok büyük zam yaptık dediler. Asgari ücrette son 45 yılın en büyük zammı yapıldı denildi. Bir ara herkes inanır gibi oldu. Biz de bir bakalım dedik. Gerçekte ne oldu? 95, 97, 98 yıllarında %100'ün üstünde asgari ücretlere zam yapılmıştır. Değerli hemşehrilerimiz, ne asgari ücretlere ne emeklilere fazla da bir zam yapılmamıştır. Her yıl yapıldığı gibi açıklanan enflasyon oranı ve refah payı eklenerek zam yapılmıştır. Zaten sistem buydu. Yapılan arkadaşlar yüksek enflasyon gerçeğini gizlemektir. Sonuçta milyonlarca emeklimiz gene asgari ücretin çok altında maaş almaya mahkum edilmiştir. Değerli emeklerimiz, duyun, kulak verin. Partimiz milletvekilleri tarafından emeklilere en az asgari ücret tutarı olan 4200 TL kadar ücret verilmesi önerimiz mecliste Cumhur İttifakı üyeleri tarafından reddedilmiştir. Rize hem çay üreticilerin hem de emeklilerin kentidir. Varın gerisini siz hesaplayın. Hükümet kendi yarattığı krizin faturasını halkımıza ödetmektedir. Bu arada herkes ek zam beklerken saray ihracat rekorları kırdık diye sevinç naraları atmaya başladı. İhracatımızın artması güzel bir şey tabii ki. Ama ithalatımız da artmamış olsaydı. 2021 yılı ihracatımız 2025 milyar dolar, ithalatımız 271 milyar dolar. Cari açığımız 45.9 milyar dolar. Oysa ki 2002 yılında cari açığımız 15 milyar dolardı. Varın sevinin. Bu arada halay ekibi de pek gözükmüyor. Kaybolan 128 milyar doların hesabını doğru dürüst veremeyenler, günahtır, faize karşıyız, kimse bize faiz yükselttiremez, günahtır diyenler faize teslim olmuş ve tüm vatandaşlarımızı da faiz ve dolar cenderesine mahkum etmişlerdir. Kendi kendini kazıklayan ülke ekonomisi olur mu? Merkez Bankası bankalara %14'ten faizi satıyor, aynı bankalardan %24 faizle para alıyor. Bunun adı da ekonomik mucize oluyor. Saray ekonomi konusunu ülkeyi deneme tahtasına çevirmiştir. Ülkeyi mi yönetiyorlar, ekonomi geyiği mi yapıyorlar belli değil. Değerli vatandaşlarımız, yapılan zamlar daha sonra yapılacak olan zamların habercisidir. Daha piyasalar zamlanmadı. Şimdi piyasaların zamlanması var. Yeni zamlar kaçınılmazdır. Buradan kimse esnafımızı suçlamaya kalkmasın. Çünkü maliyetleri yükselten bir hükümet var. Suçlu kötü yönetimdir. Yapılan zam oranlarını söylemeye gerek yok. Zaten her gün yaşıyorsunuz. Ama görünen gerçek şu ki artık yaşam yaşanamayacak bir hale gelmiştir. Artık sesimizi yükseltmek zorundayız.
Aynen.
Yoksa bugün karşı karşıya kaldığımız zamlardan çok daha büyük zamlarla karşı karşıya kalacağız.
Aynen.
Bu nedenle pazardan sesleniyoruz. Hükümet yapmış olduğu tüm zamları geri almalıdır. Memur, memur emeklileri, SGK Bağkur emeklilerine yapılan zamlar arttırılmalıdır.
En düşük emekli ücreti en az asgari ücret tutarı kadar, yani 4250 TL olmalıdır. Çay üreticilerine fiyat farkı verilmelidir. Destekleme ücreti 13 kuruştan en az 1 TL'ye yükseltilmelidir. Çay müstahsillerine ayrıca gübre desteği verilmelidir. Çaykur'da çalışan mevsimlik işçilerin kadro sorunu çözülmelidir. Esnaf ve işletmeler desteklenmeli, maliyetleri düşürülmelidir. Değerli arkadaşlar, değerli pazarlılar, kötü yönetimler asla kaderimiz değildir. Aksine kötü yönetimlere karşı sesimizi yükseltmek kendi irademizdir. Bir kez daha söylüyoruz. Yeter artık. Bezduk. Darlandık. Yandık. Bir kez daha söylüyoruz. Pazar meydanından. Yeter artık. Bezduk. Bezduk. Darlandık. Yandık. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.